Aile hakkında bir diyalog okuyacağız. Başlığımız haflu hutube. Haflün tören demek, hutube nişan demek, nişan töreni. Mübarekun ya habibeti. Mübarekun tebrik ederim. Hayırlı olsun. Ya habibeti, e, normalde habibeti sevgilim anlamında. Ama burada canım şeklinde tercüme edebiliriz. Yani tebrik ediyorum canım. Diyalog Hüda ile El-Ammu arasında. Alo ammi. Alo amca. Esselamu aleyküm. El-Ammu. Ve aleykumusselam. Keyfe haluke ya arusena. Nasılsın gelinimiz? Arus gelin demek. Bi hayrin velhamdülillah. İyiyim. Allah'a hamdolsun. Eyne ente ya ammi? Yani neredesin amcacığım? Yani nerede kaldın? El-Ammu. Ene fit tarik el-an ya Hüda. Şu anda yoldayım. Yani geliyorum. Men ma'ake ya ammi? Yanında kim var? Ma'i zevcetu ammik ve ibn ammik. Yani yanında amcanın eşi, yani eşim var. Ve ibn ammik yani oğlum var. Amcanın oğlu. Veyne bintu ammi Menal? Amcamın kızı Menal nerede? Yani kızın Menal nerede? Hiye fit tarik aydan. O da yolda geliyor. Ma'a zevciha ve evladiha. Eşiyle beraber ve çocuklarıyla beraber. Maza tef'alul usratu ya Huda? Aile ne yapıyor ya Huda? Ebi ve ceddi yestakbilani duyuf. İstakbele karşılamak demek. Babam ve dedem misafirleri karşılıyor. Ve ummi tetbuhut ta'am. Annem yemek pişiriyor. Ve halati yurattibnel esas. Teyzelerim de eşyaları, mobilyaları düzenliyorlar. Rattebe, düzenlemek. Ve Selma ve Neda tuallikani zine. Süs eşyalarını takıyorlar Selma ve Neda'da. Allaka takmak demek. Veyne a'mamuki ve ahvaluki. Amcaların ve dayıların nerede? Hum yeclisune fis-salun. Onlar salonda oturuyorlar. Veynel aris. Arus gelin demekti. Aris damat demek. Damat nerede? El arisu ve hamaye ve hamati fit tarik. Damat, kayınbabam ve kaynanam yolda. Mübarekun ya habibeti. Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum canım. Ee, Hüda'da. Barakallahu fik ya ammi. Allah razı olsun amcacığım. Ma'asselame. Selametle.